LGS tayfa merhabalar. Arkadaşlar şimdi çok dikkatli beni dinlemenizi istiyorum. LGS'ye yaklaşık 120 gün kaldı ve her günün sizin için altın değerinde olduğunu unutmayın arkadaşlar. Sınavda yüksek puan almak için sadece ders çalışmak yetmez. Doğru dersleri, doğru konuları ve doğru sırayla çalışmak gerekiyor. Bu video size hem sistemi hem çalışma yöntemini hem de denemelerden maksimum verimi nasıl alacağınızı gösterecek. Planınız yoksa ya da kafanız karışıksa endişelenmeyin. Çünkü buradan çıkarken aklınızda net bir yol haritası olacak arkadaşlar. Önceliklerimiz belli. Matematik, Türkçe ve fen neden bu sırayla? Çünkü LGS'de sana en çok puan kazandıran dersler bunlar değil mi? Bunlar. Matematikte yapacağın her net seni bir üst seviyeye taşımıyor mu? Taşıyor. Türkçe'de paragraf sorularını doğru çözmek sana hızlı puan kazandırmıyor mu? Kazandırıyor. Fen ise eksiklerini kapatmak için kritik, çok kritik. Konu ve soru sayılarına göre önceliklerin net olmalı. Mesela matematikte kareköklü ifadeler, üslü ifadeler, çarpanlar ve katlar gibi temel konuları en başta bitirmiş olman lazım. Denemelerden sonra yanlış ve boşlar aslında senin asıl öğretmenin. Bu yüzden her deneme sonrası yanlışlarını ve boşlarını analiz ediyorsun arkadaşım. Matematikte bir konu seni zorladıysa hemen ne yapıyorsun? Geri dönüyorsun ve tekrar çözüyorsun ama inatla, inatla çözüyorsun. Tekrar ediyorsun, sonuna kadar çözüyorsun. Sabırla ve disiplinle bu şekilde ilerlemezsen netlerin artmaz arkadaşım. Türkçe'de ise özellikle sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragraf konularına, özellikle paragraf konularına yoğunlaşmalısın. Paragraf LGS'nin en kritik kısmıdır. Eline her gün mutlaka 20 deneme al ve özellikle paragraf sorularını çöz. Paragraf çözmeden diğer sorulara geçme. En önemlisi paragraf. Çünkü paragraf hem okuma hızını arttırıyor hem de mantığını geliştiriyor, anlamanı da arttırıyor ya. Müthiş bir şey. Sadece paragraf değil. Yani soruların tümünü analiz etmen lazım. Hangi kelimeler, cümleler seni yanıltıyor? Onları belirle ve üzerine yoğunlaş, çalış. Bu sayede Türkçeden kayıp yaşamazsın ve sınavda rahat edersin diyorum arkadaşım.
Fen konusunda DNA ve genetik kod, madde ve endüstri, örneğin bu konulara odaklanman gerekiyor. Denemelerinde yanlış yaptığın yerleri asla ve asla bırakmıyorsun. Zorlandığın soruları hocana sor. Ama asla yarım bırakma. Fen soruları, özellikle mantık ve hesaplama gerektiren sorular doğru çalışıldığında sana büyük avantaj sağlar arkadaşım. Disiplin ve tekrar fen konularını çözmende fark yaratacak. Denemelerde başarılı oldun, rehavete düştün. Bunu da görüyorum. Oyuna dalıp zamanı boşa harcıyorsun. Deneme analizi, yanlışlar ve boşlar üzerinde durmak netlerini yükseltecek. Oyun değil arkadaşım. Bunlar en kritik adımlar. Lütfen bu saatten sonra oyunla gelmiyoruz. Sistemli çalışma çok önemli. Önce konuları öğren, sonra deneme çöz. Ardından yanlış ve boşlarına dön. Bu üç adım seni sürekli ileriye taşıyacak. Matematikte örneğin bir denemede 20 soru çöz, 5 yanlışın varsa sadece o 5 soruya geri dön. Konuyu tekrar et ve tekrar çöz. Aynı şekilde Türkçe'de, fende aynı şeyler geçerli arkadaşlar. Uygulayacaksın bunları. Her gün 20-30 soru, matematik, günlük paragraf çözümü ve fen konularını bitireceksin. Seni sınava hazır hale getirecek bu durum. Bu süreçte lütfen sabırlı ol. Çünkü hiçbir şey bir günde olmuyor. Sabır ve disiplinle çalışırsan netlerin inanılmaz şekilde yükselteceksin. Öğrencilerden sık duyduğum bir sorun da plansızlık arkadaşlar. Bugün ne yapsam, hangi konuya çalışsam diye kararsız kalmaktasınız. Bunu yorumlardan sıkça alıyorum. İşte tam burada devreye bu sistem giriyor. 1. Deneme, analiz, tekrar. Deneme, analiz, tekrar. Plansız olan öğrenciler bunu uygulamaz. Netleri düşük kalır ve sınav günü strese girerler. Planın yoksa benim verdiğim yol haritasını takip et. Önce matematik temel konular, Türkçe anlam ve paragraf, fen kritik konular, her gün hedefini belirlemen lazım ve o hedefe ulaşman lazım. Aksi halde zaman hızlıca geçer ve sınav gelir. Zaman oyun ve sosyal medya için değildir. Verimli çalışmak için kullanılmalıdır. Çünkü LGS'de başarı doğru zamanı kullanmakla doğrudan ilişkilidir. Ben hep yanınızdayım. Bana her şeyi sorun arkadaşlar takıldığınız yerde. Denemeler sadece sınav provası değildir. Aynı zamanda öğrenme aracıdır. Yanlış yaptığın sorular sana hangi konuları tekrar etmen gerektiğini gösterir. Boş bıraktığın sorular ise hangi alanlarda eksik olduğunu gösterir ya. Ne güzel bir şey işte. Fırsat. Her deneme sonrası mutlaka bu analizi yap. Matematikte kareköklü ifadelerde mi zorlanıyorsun? Hemen o konuyu baştan al. Üslü ifadelerde mi hata yaptıysan tekrar et.
Çarpanlar ve katlar gibi temel konuların eksiksiz olması sınav gününde sana güven verecek ya. Stres mitres olmayacaksın. Bunları tam öğrendiysen çok süper bir şekilde gireceksin o sınava. Stres mitres yok. Türkçe'de anlam sorularında zorlandığın cümleler varsa onları not al ve tekrar çöz. Paragraf sorularında hangi stratejilerin eksik kaldığını belirle. Fen sorularında DNA veya kodla, DNA genetik kod, bununla ilgili konularda zorlandıysan eksiklerini kapat ya. Arkadaşlar disiplinli olmamız gerekiyor. Disiplini bırakmayın. Okulla dengeyi sağlamak zorundasınız. Biliyorum kalan zaman öyle değerli ki oyun veya sosyal medya ile geçirilecek zaman yok beyler. Her günün planlı, sistemli ve verimli geçmesi gerekiyor. Biraz sabırlı olun. Sonuçlar bir anda gelmez ama düzenli çalışırsanız sonunda istediğiniz başarıyı elde edeceksiniz. Kaçmak yok, ertelemek yok. Hayat zaten kaçanlar için değil, azimle çalışanlar için. Denemeler hariç diğer günlerde mutlaka hedefinize göre matematikte 20-30 soru çözün. Türkçe'de her gün paragraf çözün. O paragrafı mutlaka çözmeliyiz. Fende ise zorlandığınız konuları lütfen tamamlayın. Evet, öğrenciler bana sık sık soruyorlar. Öğrencilerim diyor ki, hocam benim eksik konularım var. Ne yapmalıyım? Ya bu çok normal arkadaşlar. Herkesin eksikliği farklıdır. Önemli olan eksikleri fark etmek ve üzerine gitmektir. Denemeler. Tekrar söylüyorum. Denemeler. Eksiklerini görmenin en iyi yoludur. Analiz yapacaksın. Yanlışlarını ve boşlarını belirleyeceksin. Eksiklerini tamamla ve tekrar dene. Bu yöntemle herkes kendi seviyesini yükseltebilir. Planlı çalışmak, düzenli tekrar ve doğru analiz başarıya giden anahtardır arkadaşlar. Şimdi size bir öneri verebilir miyim? Her gün 20-30 soru matematik, 20 paragraf Türkçe ve 10-15 fen sorusu çözün. Denemeleri haftada bir veya iki defa yapın. Denemelerden sonra analizi kesinlikle yapın. Yanlışlarınızı, boşlarınızı ve zorlandığınız konuları belirleyin. Tekrar edin ve tekrar çözün. Bu rutin sınav günü size büyük avantaj sağlayacak. Başarı tesadüf değil, düzenli çalışmanın sonucu. Öğrenciler bazen rehavete kapılıyor. Bir denemede düşük net moral bozuyorlar ve çalışmayı bırakıyorlar. Arkadaşlar tek bir deneme performansın ölçüsü değil, süreç olarak görün. Yanlış ve boşlarınız öğrenmeniz gereken yerleri gösteriyor. O yüzden moral bozulmasın, analiz yapın ve tekrar çözün. Disiplin ve sabırla netleriniz yükselecek ve istediğiniz puana ulaşacaksınız. Yani rehavetle, Belki de puanlarınız çok yükseldi. Bu sefer tekrar düşüş oluyor, dersi bırakıyorsunuz. Unutmayın, sınav sadece bilgi değil, strateji ve disiplin sınavıdır. Denemeler, analizler, tekrarlar ve eksik konuların tamamlanmasıyla LGS'de rahatlıkla hedefinize ulaşabilirsiniz. Zor değil ya. Plansız öğrenciler bu süreçte kaybediyorlar. Sistemli olan kazanıyor, kesinlikle kazanıyor. Bu yüzden planınız net olmalı. Her gün hedefleriniz için savaşmalısınız ve bu hedef belirli olmalı ve uygulamalısınız. O gün hedefini gerçekleştirmek sizi bir sonraki günün motivasyonuna eriştirecek arkadaşlar. Arkadaşlar, sonuçta bu süreç kişiye özeldir. Herkesin eksikleri mutlaka vardır. Ama mantık aynıdır. Doğru ders, doğru konu, doğru tekrar ve deneme analizi. Sabırlı olun, azimle çalışın ve disiplininizi asla bozmayın arkadaşlar. Matematikte temel konuları bitirin, Türkçe'de paragraf ve anlam sorularına odaklanın, fen konularını eksiksiz tamamlayın. Denemelerden sonra analizi ihmal etmeyin. Bu yol netlerinizi yükseltecek ve LGS'de sizi emin olun başarıya taşıyacak arkadaşlar. Son olarak şunu unutmayın. Bu yol uzun ama sonuç harika. Harika olacak arkadaşlar. Sabırla ilerleyelim. Analizle gelişin ve disiplinle çalışın. Her günün değerini bilin. Her denemeyi öğrenme fırsatı olarak görün. O bir öğretmen ve eksiklerinizi tamamlayın. Başarı bir anda gelmiyor ama sistemli, planlı ve disiplinli çalışırsanız netleriniz katlanarak artacak. Buna emin olun. Bu sürecin sonunda kendinize hayran kalacağınız sonuçlar elde edeceksiniz. Şimdi hemen planınızı oluşturun. Konulara başlayın ve her gün disiplinli bir şekilde ilerleyin. 120 gün boyunca bu yolu izlerseniz LGS'de istediğiniz başarıya ulaşmanız kaçınılmazdır. Her zaman yanınızdayım. Bana 7/24 ulaşabilirsiniz arkadaşlar.